Merhaba, bu videoda dünyadaki pek çok ülkeyi derinden etkileyen ama çoğu zaman görünmeyen bir hastalıktan söz edeceğiz. Rant kollama kültürü. Bu olgu sadece ekonomik bir sorun gibi görünse de aslında devletin işleyişini, toplumun ahlakını ve siyasetin tüm yapısını dönüştüren geniş bir çürüme mekanizmasıdır. Bugün bu sürecin ne olduğunu, nasıl işlediğini ve farklı ülke örneklerini ele alarak bu derinlemesine yozlaşmanın köklerine ineceğiz. Rant, emeksiz veya risksiz elde edilen gelir demektir. Ancak modern siyaset biliminin ve ekonominin ilgilendiği şey doğal kaynaklardan elde edilen doğal rant değil, devlet mekanizması tarafından yaratılan suni ranttır. Devlet, merkezi birimleri ve yerel hükümetleri vasıtasıyla kota koyar, ruhsat verir, ihaleler düzenler, teşvikler dağıtır ve bazı şirketlere ayrıcalık sağlar. Bu kararlar himaye edilen ve kayrılan belirli gruplara ve kişilere emeksiz kazanç kapıları açar. İşte bu kapıların etrafında bir rant kollama kültürü oluşur. Bu kültürde insanlar üretmek yerine o ayrıcalıklara erişmek için siyasi bağlantılar kurar, kamu görevlileriyle ilişki geliştirir, lobi yapar, bazen rüşvet verir, bazen de tehdit ve medya manipülasyonu kullanır. Bu süreç zamanla ülkenin siyasetini ve toplumun ahlakını dönüştürerek derin bir yozlaşmaya yol açar. Rant ile rant kollama farklı olgulardır. Gerçek rant, kıt doğal kaynakların veya toprağın geliridir ve piyasa koşullarında kendiliğinden oluşur. Suni rant ise devlet müdahalesi, düzenleme, lisans, kota, ihale ve siyasi kararlarla yaratılan emeksiz getiridir. Rant kollama ise bu suni ranttan pay almak için örgütlü ya da bireysel aktörlerin yürüttükleri lobi, baskı, ilişkiler ağı ve çoğu zaman yasa dışı faaliyetlerin bütünüdür. Rant kollama, klasik yolsuzluktan daha geniş ve sistematiktir. Rüşvet, zimmet veya kayırma gibi bireysel eylemlerden öte kurumsal bir yozlaşmanın omurgasını oluşturur. 1970'lerden itibaren gelişen neoliberal serbestleşme süreçleri bile rant kollamayı ortadan kaldırmamış, aksine yeni kayırmacılık pazarları yaratmıştır. Bu durum devletin ekonomideki rolünün değişse bile rant yaratma potansiyelinin devam ettiğini göstermektedir. Rant kollamanın süreklileşmesi toplumsal değerleri dönüştürür ve rantiyeci ahlak olarak adlandırılan yeni bir davranış modeli yaratır. Bu ahlaki dönüşümle çalışma ödül ilişkisi kopar, risk almak değil, ilişki kurmak kazancın belirleyicisi olur. Üretimden çok erişim önem kazanır. Hukuk, liyakat ve etik normlar değersizleşir.
Vatandaşlık bilinci geriler, efendi tebaa veya patron müşteri ilişkisi öne çıkar. Üretimci ahlak ise yatırım, risk, örgütlenme ve rekabet temelli olduğu için rantiyeci ahlakla derin bir çatışma içindedir. Rantiyeci ahlakın yaygınlaşması toplumun dinamizmini ve yenilikçilik kapasitesini ciddi şekilde zayıflatır. Rant kollama kültürünün devlet yapısını çürütmesi genellikle dört aşamada gerçekleşir. Bu aşamalar birçok ülkede benzer kalıplarla ortaya çıkarak devletin temel işlevlerini erozyona uğratır. Bu süreç siyasal sistemlerin ve toplumsal dokunun nasıl dönüştüğünü anlamak için kritik öneme sahiptir. Gramsci'nin tarihsel blok kavramı burada açıklayıcıdır. Siyasal elitler, sermaye grupları, medya aktörleri, bazı bürokratlar ve kimlik temelli toplumsal kesimler bir rantiyeci blok oluşturduğunda devleti ele geçirirler. Kurumları siyasal sadakat temelinde yeniden inşa ederler, bağımsız bürokrasiyi zayıflatırlar, yargı, denetim kurumları ve medya etkisizleştirilir. Bu süreçte devlet, toplumsal sözleşmenin kurumu olmaktan çıkar, iktidarın dağıttığı bir rant makinesine dönüşür. İktidara yakın bireyler, vakıflar, şirketler ve çıkar grupları siyasi himaye altına girer. Bu aşamada tipik uygulamalar arasında kamu pozisyonlarının sadakat temelinde dağıtılması, kamu ihalelerinin belirli gruplara yönlendirilmesi, medya sahipliğinin yeniden dizayn edilmesi ve bürokratik atamaların siyasal kayırmacılık üzerinden yapılması öne çıkar. Yeni rant kollayıcılar kısa sürede çoğalır ve bir patrimonyal ağ sistemi oluşur. Bu ağ, devletin kaynaklarını kendi çıkarları doğrultusunda kullanır. Rant kollamanın özü, devlet tarafından suni kıtlık yaratılmasıdır. Bu çeşitli araçlarla yapılır. İthalat üzerine kota, kontenjan ve tarife koymak, lisans, ruhsat, izin süreçlerini karmaşıklaştırmak, belirli sektörlere özel teşvikler sağlamak, devlete bağlı tekeller oluşturmak, kamulaştırma, özelleştirme veya imar değişiklikleriyle kayırmacı değer transferi yaratmak da bu mekanizmanın önemli bir parçasıdır. Bu noktada ekonomide üretim değil, erişim ve siyasal sadakat belirleyici hale gelir. Devlet yarattığı rantı görünüşte rekabetçi fakat gerçekte tekelci yollarla dağıtır. Bu süreçte vakıflar, dernekler ve sözde hayır kurumları aktarma istasyonları olur. Kamu ihaleleri kontrol edilir, şartnameler belirli aktörlere göre hazırlanır. Rantın bir kısmı bağış, hibe, yardım adı altında siyasal yapılara geri akar. Bu aşamada artık devlet mekanizması karşılıklı bağımlı bir rant ağının omurgasına dönüşmüştür. Bu döngü sistemin kendini sürekli yeniden üretmesini sağlar.
Şimdi rant kollama kültürünü somut olarak görelim. Farklı coğrafyalardan seçtiğimiz bu örnekler rant kollamanın evrensel bir sorun olduğunu ve farklı siyasal sistemlerde nasıl tezahür ettiğini açıkça ortaya koymaktadır. Bu örnekler teorik çerçevemizi gerçek dünya pratikleriyle birleştirmemizi sağlayacaktır. Rusya'da 1990'ların özelleştirmeleri devasa kamu varlıklarının küçük bir grupla paylaşılmasına yol açtı. Enerji, maden, banka ve medya sektörlerinde bir oligark sınıfı doğdu. Bu sınıf devletle işbirliği içinde büyüdü ve siyasi gücü ekonomik çıkarları için kullandı. Bugün Rusya'da ekonomik gücün büyük kısmı Kremlin'e yakın grupların elindedir. Rant kollama kültürü sadece ekonomiyi değil, siyaset ve medyayı da tekelleştirerek demokratik süreçleri zayıflatmıştır. Nijerya dünyanın en büyük petrol üreticilerinden biri ama halkı bu zenginliği hissedemiyor. Neden? Çünkü petrol gelirleri bürokrasi, siyaset, şirketler arasındaki rantiye ağları tarafından kontrol ediliyor. Petrol lisansları, kamu fonları ve ihaleler belirli gruplara dağıtılıyor. Bu düzen ülkeyi hem yoksulluk hem de güvenlik krizine sürükledi. Rant kollama burada ekonomik büyümeyi boğduğu gibi yolsuzluğun normalleşmesine neden oldu ve toplumsal eşitsizliği derinleştirdi. Arjantin uzun yıllardır ekonomik krizlerle boğuşuyor. Bunun temel sebeplerinden biri devletin politik ve ekonomik kaynaklarının siyasal sadakat karşılığı dağıtılmasıdır. Belediyeler, sendikalar ve kamu şirketleri üzerinden büyük rant ağları oluştu. İmar rantları, korumacı ticaret politikaları ve popülist sübvansiyonlar rantiyeci devletin sürmesini sağladı. Sonuç, kronik enflasyon, düşük verimlilik ve siyasal kutuplaşma. Bu durum ülkenin kalkınma potansiyelini ciddi şekilde engellemektedir. Venezuela'da devlet petrolü tekeline aldıktan sonra ortaya devasa bir rant alanı çıktı. Devlet, petrol gelirlerini sadık gruplara dağıtarak iktidarını pekiştirdi. Bu mekanizma kısa vadede güçlü görünse de uzun vadede üretimi çökertti, enflasyonu patlattı ve kurumsal çürümeyi derinleştirdi. Bugün Venezuela ekonomik çöküşün en dramatik örneklerinden biri olarak rant kollamanın yıkıcı sonuçlarını gözler önüne sermektedir. Malezya'da 1MDB skandalı rant kollamanın küresel boyutunu gösteren bir örnektir. Devlet yatırım fonu üzerinden milyarlarca dolar siyasetçilere, iş insanlarına, uluslararası danışmanlara, medya ve Hollywood çevrelerine aktarılmıştır. Bu olay, rant kollama kültürünün ülke sınırlarını aşarak uluslararası finans ve medya dünyasına sızabileceğini ortaya koymuştur. Skandal, küresel finans sistemlerinin bu tür yozlaşmalara nasıl zemin hazırlayabildiğini de göstermiştir.
Rant kollama sadece ekonomiyi değil, toplumun değerlerini de değiştirir. Çalışmadan zengin olma arzusu yaygınlaşır. Liyakat ve adalet duygusu zayıflar. Vatandaşlık bilinci yerine sadakat ilişkileri öne çıkar. Yolsuzluk normalleşir. Kurumlara güven azalır. Kutuplaşma artar. Rantiyeci kültür yayıldıkça toplumda bir talan ahlakı doğar. Herkes bir şekilde payını almaya çalışır, sistemin dışında kalmak ise kaybetmek anlamına gelir. Bu durum toplumsal dayanışmayı ve ortak iyilik anlayışını yok eder. Tüm bu mekanizmalar birleştiğinde ortaya postmodern rantiyeci devlet çıkar. Bu yapıda devlet-toplum ilişkisi müşteriye dönüşür. Hukuk yerine ilişkiler çalışır. Üretim yerine transfer ekonomisi büyür, demokrasi içi boş bir kabuğa döner. Vatandaşlar hak değil, iyilik talep eder hale gelir. Bu nedenle rant kollama kültürü yalnızca bir ekonomik sorun değil, demokrasi, hukuk devleti ve toplumsal ahlak için temel bir tehdittir. Bu videoda rant kollama kültürünün nasıl doğduğunu, nasıl yayıldığını ve ülkeleri nasıl çürüttüğünü ele aldık. Bu derinlemesine analiz, siyasal yozlaşmanın ve sosyal çürümenin kökenlerini anlamak için bir başlangıç noktası sunmaktadır. Bu tür analizlerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşarak bu önemli tartışmaya katkıda bulunabilirsiniz.